Müslüman olunca önceki günahlar affedilir. dıhye Kelbi, iman etmeden önce zengin bir Arap melikiydi. Çok yakışıklı, beyaz ve güzeldi. Peygamber Efendimiz aleyhisselam, onun Müslüman olmasını arzu ediyordu. Zira mevki, itibarı ile etrafında ona bağlı 700'den fazla kimse vardı. Onların da İslamiyet ile şereflenmeleri kendisine bağlıydı. Bedir gazasından sonra bir gün Cebrail aleyhisselam, Dıhye'nin iman edeceğini Resulullah'a haber vermişti. İmanla şereflenmek için huzuru saadetlerine girince, Resulullah Efendimiz üzerindeki hırkasını Dıhye'nin oturması için yere serdi. Resul-i Ekrem Efendimizin bu keremini gören Dıhye'nin gözlerinden yaşlar boşandı. Hırkayı saadeti kaldırıp, yüzüne gözüne sürdükten sonra, başının üzerine koydu hürmetle, saygı ile, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü, diyerek hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Peygamber Efendimiz sordu. Niçin ağlıyorsun? Ya Resulallah, ben çok büyük günahlar işledim. Bu günahlarımın kefareti nedir? Malımın, mülkümün sadaka olarak verilmesi mi, yoksa öldürülmem mi gerekiyor? Ey dıhye, nedir günahın? Ya Resulallah, Cahiliyet devrinin adetine uyarak kız çocuklarımı öldürmüştüm, tam o sırada Cebrail aleyhisselam gelerek. Ya Resulallah, Allahü Teala Müslüman olanların önceki işledikleri bütün günahlarını affetti, buyurdu. Resulullah Efendimiz, Dıhye'nin Müslüman olmasına çok sevindi. Ve ey eshabım, bu gece Dıhye'nin şerefine bizim evde ziyafet var, siz de gelin, buyurdu. Hatta, Peygamber aleyhisselamın sofrasında, o gün üç çeşit yemek vardı. Et, çorba ve tatlı. Resulullah Efendimiz, Dıhye Hazretlerini Bizans'a sefir olarak gönderdi. Çünkü Resulullah'ın hükümdarlara gönderdiği elçiler, eshabının en seçkinleri olup, suretleri ve sözleri en güzel olanlarıydı. Dıhye-i Kelbi Hazretleri de hem yakışıklı hem de iyi bir edip olup Rumcayı da gayet iyi konuşurdu. Peygamber Efendimiz Bizans Kayseri Heraklius'u İslam'a davet için bir mektup yazdırdı. Hazreti Dıhye Bizans'a gitti ve mektubu Heraklius'a ulaştırdı. Heraklius, okuyunca Müslüman olmak istemişse de, makam ve ölüm korkusundan iman etmedi. Heraklius daha sonra Peygamber Efendimiz'e iman ettiğini bildiren mektup yazmış ise de Resulullah. Yalan söylüyor, dininden dönmedi. Buyurmuştur. Dıhye, radıyallahu anh. Şam'da 672 senesinde vefat etti. Cenabı Hak şefaatlerine nail eylesin. 30 Ocak 2021 Türkiye Gazetesi Bizim Sayfa Ahmet Demirbaş